Evet, şu anda Ildırı açıklarındayız. Çok açıklardayız. Boğaz var. Boğazın oradayız. Necati abimiz bir tane balık çekiyor. Çok güzel mercan çekiyoruz. Fangiriler çekiyoruz. Şimdi çekeceği balığı size gösterelim şöyle.
Sana geliyor baba.
Yavaş.
Telefon
Yavaş.
İki mercan geliyor.
Evet, görüyorsunuz. Of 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 of, maşallah. Maşallah. Şöyle bir poz ver bakalım. Şöyle. Oh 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 oh.
Maşallah.
Ya, abi senin balığın gerçekten güzelmiş bak.
Baba benim balığım.
Maşallah maşallah.
Balık değil artık yani, baksana şuna.
Maşallah.
Efsane gibi.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni. Aşağısı harbiden 10 numara balık kaynıyor. Bak bakalım. Bak bakalım. Merhaba de. <laughs>
Şş, bakar mısın?
Evet. Ayağımla şöyle ayağıma doğru yaklaştır bakalım.
Aşağıdaki daha Aşağıdaki daha.
Büyüklüğe bakın. Ayağım kadar. Şerefsizim, ayağım kadar. Maşallah.
Baba al şunu beni çek bakayım.
Evet, görüyorsunuz bunlar da yakaladığımız mercanlar. Maşallah maşallah maşallah. Nejat abi bak senin için hazırlıyorum bu videoyu.
Ver baba.
Al.
At sepete.
Abi ne yapıyorsun? Aşağı düşüreceksin sen balığı ya.
Abi şuna bakar mısın ya? Fangiri bunlar. Şey, mercan değil bunlar ha.
Hadi.
Fangirle mercan arasındaki var. Mercan büyük mü?
Ama o mercan abi. Fangiri farklı. Al. Düzgün at. Tamam.
Dur lan bir şey dur oradan da çekeyim bir dur gel.
Hadi abi gözünü seveyim ya.
Gel lan. Dur.
Bu da Orçun arkadaşımız.
İlla çekecek bakalım.
<laughs>
Çekeceğim amına koyayım dur. Bu fırsat kaçar mı be? Gel şöyle yere koy. At baba denize. Tamam.
Ya Allah. Evet, ben de Yasin. Size daha güzel videolarla güzel bir hazırlık yapacağız inşallah. Amacımız güzel balık yakalamak. Anneciğim sana çok güzel balık getireceğim. Ağzına layık olacak canım benim. Değil mi Nejat abi?
Evet abi. Aynen öyle abi.